Nerede kaldı bu kız? Geç kalacağız. Hadi Elvan, yola çıkmamız lazım. Efendim?
Ejder Efendi. Tanıdın mı beni? Hani şu eve kapattığın kız var ya, onun abisi.
Ne istiyorsun?
Aa, Ejder. Yanımda bir tanrı misafiri var. Belki ilgini çeker diye düşündüm.
Ne diyorsun lan sen?
Ejder, hiç sormuyorsun kim bu tanrı misafiri diye. Ha? Defne.
Ejder. Ne oluyor, kim o?
Sen beni duymadın galiba Ejder. Defne elimde diyorum. Bana bak. Şimdi sana söyleyeceklerimi iyi dinle. Ya Elvan'ı bana teslim edersin ya da imam nikahını alırsın, yoksa...
Yalan söylüyorsun. Beni böyle boş tehditlerle kandıramazsın Beşir.
Tabii doğru. Sen beni şimdi inanmadın. O zaman kendi kulaklarınla duy. Şşş.
Amca. Amca doğru söylüyor. Kurtarın beni ne olur kurtarın. Amca ne olur bulun beni.
Defne.
Kurtarın beni.
İnandın mı şimdi Ejder ha? Sen beni fazla hafife aldın. Ama öyle kolay lokma değilim ben.
Ulan hayvan herif. Ulan şerefsiz. Kimsin lan sen? Ha? Neredesin? Neredesin?
Beni buna sen mecbur ettin Ejder.
Hemen bırakacaksın o kızı. Duydun mu lan beni? Hemen! Senin işin onunla değil oğlum. Senin işin benimle.
Yok. Öyle kolay olmayacak bu iş. Defne biraz benim misafirim olacak. Ama sen hiç merak etme. Ben ona çok iyi bakarım. Tamam?
Bana bak. O kızın saçının teline zarar gelirse neredeysen bulurum seni. Duydun mu lan beni? Duydun mu? Öldürürüm lan seni. Öldürürüm!
Allah Allah. Ejder niye bağırıp çağırıyor yine?
Bana bak. O kızı bırakacaksın. Cehennemin dibine dahi gitsen bulurum seni. Beşir! Duydun mu beni? Öldürürüm. Duydun mu lan?
Ben sana teklifimi yaptım Ejder. Seçim senin elinde. Defne'yi kurtarmak da senin elinde. Ya namusumu temizlemem için Elvan'ı bana verirsin. Ya da Elvan'a imam nikahını kıyarsın. Tamam. Ha. Öyle kapalı kapılar ardında da değil. İmam Süleyman kıyacak nikahını. Anladın mı beni? Herkes gelecek, herkes görecek Ejder. Yediğin altı anca bu temizler. Eğer ikisi de bana uymaz diyorsan sen bilirsin Ejder. O zaman Defne'yi sana Elvan gibi yollarım. Anladın mı? Elvan'a ne yaptıysan Defne'ye de aynısını yaparım. Sana şimdi bir gün mühlet. Sen bir düşün, taşın. Sakın da polise gitmeye kalkma. O zaman yaptıklarının cezasını Defne öder.
Şerefsiz.
Ejder! Ne oluyor anlat artık. Beşir miydi o? Yine bir şey mi yapmış?
Kızım. Yavrum. Ben de neler söyledim arkasından. Meğer zalim herif kaçırmış kızımı. Ona bir şey olursa ben ne yaparım? Nasıl yaşarım?
Şefika abla koy verme kendini.
Hepsi senin yüzünden Ejder. Hepsi senin yüzünden. Soyu sopu belli olmayan ne yürüdüğü belirsiz bir kadınla. Sırf zevkin için. Yatağa girersen olacağı budur. Ama senin zevkinin bedelini benim kızım ödemeyecek. Bana onu getireceksin. Bana kızımı sağ salim getireceksin. Eğer senin zevkin yüzünden kızımın başına bir şey gelirse seni kendi ellerimle öldürürüm.
Elvan'ı verelim gitsin. Ne yapacaksa yapsın. Elvan kim? Dış kapının mandalı. Bize ne Elvan'ın hayatından? Abisi ne diyorsa onu yap Ejder.
Delirdiniz mi siz? Elvan'ı öldüreceğini bile bile o ite teslim edemem.
Ya benim evladım ne olacak? O benim kızım. Senin yeğenin. Elvan yüzünden rezil rüsva mı olsun? Başkalarının günahını benim kızım mı ödesin? Ben kızımı istiyorum. Kızımı istiyorum Ejder.
Şefika!
Kimsenin ölmesine müsaade edemem. Ne yapıp edip bulacağım Defne'yi. Nağme? Nağme iyi misin?
Ben inanamıyorum. Tüm bu olanlar, ev basmalar, kız kaçırmalar. Şimdi de kalkmış adamın peşine düşmekten. Onu bulmaktan bahsediyorsun.
Tabii ki bulacak. Defne onun yeğeni.
Bulup ne yapacak peki? Öldürecek mi? Benim aklım almıyor bütün bu olup bitenleri. Ejder, polise gitsenize.
Bu işin şakası yok gelin hanım. Anlamıyor musun? Nikah kıyacak adamı bile ayarlamış. Şimdi polise gidersek Defne...
Kızımın namusunu kirletecek. Adını lekeleyecek. Geleceğini, gençliğini mahvedecek. Şimal, izin verme. Kızıma dokunmasına izin verme.
Kabul et Ejder. Elvan'ı vermeyi kabul et!
Abi, böyle bir şey olmayacak.
Nasıl olmayacak ha? Nasıl olmayacak? Eğer senin zevkin yüzünden kızımın namusuna bir zarar gelecek olursa bu çiftliği başınıza yıkarım.
Senden önce ben müsaade etmem böyle bir şeye.
Nasıl yapacaksın ha? Nasıl yapacaksın? Söyle bana, nasıl yapacaksın? Her şeyi yüzüne gözüne bulaştırıyorsun. Bu da böyle olacak. Senin yüzünden biz zarar göreceğiz.
Defne'yi bulacağım. Sana sağ salim getireceğim.
Senin gibi kardeşim olmaz olsun.
Yeter! Yeter dedim. Kendinize gelin. Oğlum, abin doğru söylüyor. Elvan'ı teslim etmekten başka çaremiz yok. Defne'yi tehlikeye atamayız.
Hayır anne. Kimse bizim ailemizi tehdit edemez. Kimse bu aileye zarar veremez. Eğer verirse bedelini öder. Size söz veriyorum. Defne'yi bulacağım.
Nereden bulacağız ha? Nasıl yapacağız? Nerede arayacağız? Adam her şeyi başından planlamış diyorum sana. Elvan'ı ver, bu iş bitsin.
Bulacağız dedim. Peşine adam salacağız. Her yerde didik didik arayacağız. O it neredeyse, o şerefsiz neredeyse çıkartıp bulacağız onu. Ahlas abi. Adamlar tamam mı? Tamam. Beşir'in evinin önünde buluşalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.